Yeryüzüne gelmiş her insanın üzerinde Allah'ın beş ayrı delili vardır. Bu beş delilden her biri de müstakildir. Yani bir tanesi olsa diğer dördü olmasa insan gene de Allah katında suçludur. Eğer Allah'a ibadet etmemişse, şirk koşmuşsa suçludur. Ama zaten bunlardan sayacağımın ilk üç tanesi her insanda mevcuttur. Bizim Allah'ı birlememiz, tevhid üzere ona kulluk etmemizin delilleri nelerdir? Bir, Araf suresi yüz yetmiş iki ve yüz yetmiş dördüncü ayetler arasında anlatılan misak delilidir. Misak delili. Misak delili ne demektir? Misak söz demektir. Yani Allah'ın henüz bizi yaratmadan önce bizleri ruhlar aleminde var edip bizlerden sadece ona kulluk yapacağımıza dair Allah'ın bizden söz almasıdır. Rabbimiz Azze ve Celle buyuruyor ki: وَإِذْ أَخَذَ رَبُّكَ مِنْ بَنِي آدَمَ مِنْ ظُهُورِهِمْ ذُرِّيَّتَهُمْ وَأَشْهَدَهُمْ عَلَى أَنْفُسِهِمْ أَلَسْتُ بِرَبِّكُمْ قَالُوا بَلَى شَهِدْنَا. Hani senin Rabbin insanların ruhlarını Adem'in sülbünden çıkardı ve onlardan söz aldı. Ben sizin Rabbiniz değil miyim dedi. Evet dediler ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin. Biz de söylüyoruz evet ya Rabbi, sen bizim Rabbimizsin. Ve biz buna şahit olduk diyoruz. Peki niye Allah insanlardan bu sözü aldı kardeşlerim? Kıyamet gününde Allah'a iki özür sunmasınlar diye. En tekulu yevmel kıyameti inna kunna an haza gafilin. Kıyamet gününde biz bu hakikatten gafildik, cahildik, bilmiyorduk demeyesiniz diye. Başka? Ev tekulu innema eşraka aba'una min qablu ve kunna zurriyeten min ba'dihim efetuhlikuna bima fa'alel mubtilun. Ya Rabbi, bizim babalarımız sana şirk koşuyorlardı. Biz de babalarımızı o yol üzere bulduk. Biz de babalarımıza uyduk, biz de sana şirk koştuk. Batıl ehlinin yaptıklarından dolayı mı bizi helak edeceksin ya Rabbi demeyesiniz diye Allah sizden bu sözü almıştır. Yani kıyamet günü hiç kimsenin Allah'a ben bilmiyordum ya da benim babam şirk koşuyordu, benim kocam şirk koşuyordu Allah'a, ben de onunla beraber Allah'a şirk koştum. Hiç kimsenin böyle bir şey deme hakkı yoktur. Ve bütün bu Kur'an var ya, bütün bu Kur'an sırf insanlara bu sözü hatırlatmak içindir. Son ayette Allah diyor ki وَكَذَٰلِكَ نُفَصِّلُ الْآيَاتِ وَلَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ. Biz insanlara ayetlere, ayetleri insanlara böyle tafsilatlı anlatıyoruz ki umulur ki bu söze geri dönerler. Allah'ın onlardan ruhlar aleminde aldığı söze geri dönerler. Misak her insanın üzerindeki Allah'ın hakkıdır. Allah azze ve celle kıyamet gününde cehennemde en hafif azap gören adama diyecek ki: "Ekâne leke mâ fid-dunya ve mâ fîhâ ekunte muftediyen?" Bütün yeryüzü ve yeryüzünün içindekiler sana ait olsaydı bu azaptan kurtulmak için onu feda eder miydin ey insan dedi. Evet ya Rabbi dedi. Eğer böyle bir şey olsaydı hepsini verirdim sırf bu azaptan kurtulmak için. Allah azze ve celle ona diyecek ki: "Kad aradtu minke ehvene min zalike ve ente fi sulbi Adem alla tuşrike bi şey'en فَأَبَيْتَ اِلَّا اَنْ تُشْرِكَ. Ben senden çok daha basit bir şey istedim diyecek Allah azze ve celle. Sen Adem'in sülbündeyken, henüz yaratılmamışken bana şirk koşmaman için senden söz aldım. Fakat sen illaki bana şirk koşmak istedin ve bana şirk koştun diyecek. Yani dünyayı feda etmene gerek yoktu. Elindeki her şeyi harcamana gerek yoktu. Senden istediğim çok basit bir şey vardı. Bana şirk koşma ve bunun da sözünü senden aldım ama sen yine de bana şirk koştun diyecek. Buhari ile Müslim'in Enes İbni Malik'ten rivayet etmiş oldukları bir hadistir. Demek ki misak başlı başına bir hüccettir ve kıyamet gününde insanlar bundan dolayı Allah tarafından yargılanacaklar. Velev ki kendilerine uyarı gelmemiş olsa bile. Allah'ın kulları üzerindeki ikinci delili Allah'ın fıtratıdır. Allah azze ve celle her insanı yaratırken bu sözü El-Fatır ismiyle bir çekirdek haline getirmiş, bir çip haline getirmiş. Her insanın kalbine, beynine bunu yerleştirmiştir. Doğan, yeryüzüne gelen her insan Allah'ı birlemesi gerektiğine dair böyle bir fıtrata, fıtrata sahiptir. Rum suresinde Allah azze ve celle diyor ki peygambere: فَأَقِمْ وَجْهَكَ لِلدِّينِ حَنِيفًا فِطْرَةَ اللّٰهِ الَّتِي فَطَرَ النَّاسَ عَلَيْهَا لَا تَبْدِيلَ لِخَلْقِ اللّٰهِ. Yüzünü hanif bir Müslim olarak Allah'a dön. Yüzünü hanif bir Müslim olarak Allah'ın dinine dön. Çünkü bu Allah'ın fıtratıdır. Yani hanif bir şekilde şirk koşmaksızın Allah'a yönelmek bu Allah'ın fıtratıdır ve Allah bütün insanları bu fıtrat üzere yaratmıştır. Sen Allah'ın yaratmasında bir değişiklik bulamazsın diyor Allah azze ve celle. Her insan bu fıtrat üzere yaratılmıştır. Yani yeryüzünde gördüğünüz Allah'ın ne kadar kulu varsa Allah azze ve celle yaratmış olduğu bu kulları hanif, Allah'a şirk koşmamak ve sadece Allah'ı birlemek üzere Allah azze ve celle onları bu şekilde bu şekilde yaratmıştır. Demek ki kardeşlerim ikinci delil nedir? İnsanların üzerinde misak bir, fıtrat ikinci delildir. Peki üçüncü delil nedir kardeşlerim? Müstakil delillerden bir tanesi tevhid için. Üçüncü delil akıldır. Eğer Allah bir insana akıl vermişse Allah kainatta yaratmış olduğu delillerle onun tevhidi bulmasını sağlamıştır. Üçüncü delil akıldır. Bakın Kur'an-ı Kerim'i açın baştan sona okuyun, şunu göreceksiniz. Yeryüzünde bir tane ilah olduğu, birden başka ilahın olmadığını Allah nasıl anlatıyor Kur'an-ı Kerim'de? لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهُ لَفَسَدَتَهُ. Eğer orada iki tane ilah olsaydı orada fesat olurdu diyor Allah azze ve celle. Bu akli bir delil değil midir? Yani nasıl ki bir evde iki tane baba olsa o evde dirlik düzen olmaz. Nasıl ki bir iş yerinde iki tane patron olsa orada dirlik düzen olmaz. Bir mescitte iki tane hoca olsa bir ipte iki tane cambaz oynamaz. Orada dirlik düzen olmaz. Bir yerde ikilik olursa orada fesat olur. Tevhidin delili budur. Allah tek ilahtır. Nedir delilin? Sorsalar size çok konuşmaya gerek yok. Şayet kainatta iki tane ilah olsaydı kainatta her şey bozulurdu, düzen kalmazdı. Bu okudu, söylemiş olduğum ayet Enbiya suresinde, Mü'minun suresinde Allah bunun gerekçesini de açıklıyor. مَتَّخَذَ اللّٰهُ مِنْ وَلَدٍ وَمَا كَانَ مَعَهُ مِنْ إِلَٰهٍ اِذَا لَذَهَبَ كُلُّ اِلَٰهٍ بِمَا خَلَقَ وَلَعَلَا بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ سُبْحَانَ اللّٰهِ عَمَّا يَصِفُونَ عَالِمُ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ فَتَعَالَى عَمَّا يُشْرِكُونَ. Eğer Allah'ın bir çocuğu olsaydı ya da Allah'ın yanında bir ilah olsaydı, her ilah kendi yarattığını yönetmek isteyeceğinden dolayı birbirlerine üstünlük sağlamaya çalışırlardı diyor. Allah onların vasfettiklerinden ne kadar da yücedir. O gayb ve şehadet ilmine sahiptir. Allah onların şirk koştuklarından ne kadar yücedir. Ne kadar mantıklı, ne kadar akla hitap eden bir şey, öyle mi kardeşlerim? Yani Allah'ın yanında bir ilah olsa, Allah'ın yanındaki ilah Allah'a diyecek ki haşa, sen kendi yarattıklarını idare et, ben de kendi yarattıklarımı idare edeyim. Herkes kendi işine baksın diyecek. E o yarattıklarını aldı, bu yarattıklarını aldı, sayısı biraz üstün olan, dur ben bu diğerini de kendi hükmüm altına alayım diyecek. Aralarında kavga çıkacaktı. Biri yağmur yağdırayım derken biri kar yağdıracaktı. Biri kış olsun derken biri yaz olsun diyecekti. Biri dağ yaratacağım derken biri ben gökdelen yaratacağım burada derdi. Kainatın bütün düzeni allak bullak olurdu. E kardeşlerim, bunu bilmek için alim olmaya gerek var mı? Size soruyorum, bunu bilmek için din bilmeye gerek var mı? Yok. Aklın yolu birdir. Bunu herkes bilir. Kim rızık veriyorsa, kim oranın işlerini idare ediyorsa, kim insanların sıkıntılarını gideriyorsa orada insanların sözünü dinlemesi gereken de odur. Allah'ın dördüncü delili nedir peki kardeşlerim insanların üzerinde? Allah'ın dördüncü delili rasullerdir. Yani Allah söz aldı, fıtrat üzere yarattı, insanlara akıl verdi. Allah bununla da yetinmedi. Ne yaptı peki? Allah bir de rasuller gönderdi. Nisa suresinde Allah azze ve celle diyor ki: "Rusulen mubeşşirine ve munzirine li'alla yekuna linnâsi alallahi huccetun ba'de'r rusul." Allah müjdeleyici ve uyarıcı rasuller göndermiştir. Niçin? Ta ki rasullerden sonra insanların Allah'a sunacakları bir özür, Allah'a sunacakları bir hüccet kalmasın diye. Ben rasul göndermeseydim insanlar diyecekti ya Rabbi sen bize rasul gönderseydin biz iman ederdik. Yani tamam misak var, fıtrat var, akıl var ama sen bize rasul de gönderseydin görecektin bizden daha hidayet üzere oldu. Sebe suresinde de öyle söylüyor. Bizden daha böyle on numara hidayet adamlar göremezdin diyor Allah azze ve celle. Aha Rasul gönderdim diyor Allah size. Aha Rasul geldi. Resul'e de karşı çıkıyorsunuz. Resulü de inkar ediyorsunuz diyecek Allah. Allah'ın dördüncü delili insanlar üzerinde Rasullerdir kardeşlerim. Onun için ateşe atılırken insanlar melekler soracak. Diyecekler ki kullama ulqiye fiha fawcun sa'alahum hazanetuha elem ya'tikum nezir. Oraya her bir topluluk atıldığında ateşe oranın melekleri onlara soracak, size uyarıcı gelmedi mi? Size bir peygamber gelmedi mi? Onlar da diyecekler ki evet, bize bir peygamber geldi fakat biz o peygambere kulak vermedik. Allah'ın insanlar üzerindeki beşinci delili nedir peki kardeşlerim? Allah'ın insanlar üzerindeki beşinci delili Kur'an-ı Kerim'dir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem En'am suresinde diyor ki: "Ve uhiye ileyye hâzel Kur'anu liunzirakum bihi ve men belag." Bu Kur'an'ı Allah bana vahyetti ki sizi bu Kur'an'la uyarayım ve bu Kur'an kime ulaşmışsa o da bu Kur'an tarafından uyarılmış olsun diyor Allah azze ve celle. Demek ki Allah'ın sorunun cevabını bulduk şimdi. Bu Mekkeli müşriklere altı yüz sene uyarıcı gelmemişti.
Bu adamlar niye müşrik? Bu adamlar niye azap, azap görüyorlar? Beş tane ayrı delil var. Bu adamlarda üç tanesi vardı, iki tanesi yoktu. Neydi bu üç tanesi? Misak vardı, fıtrat vardı, akıl vardı ama bir peygamber ve bir kitap bunlara ulaşmamıştı. Demek ki bu üç tanesinin varlığı bir insanın müşrik olması, Allah'a şirk koştuğunda şirk ismini alması için kafidir. Çünkü bunlar Allah'ın insanlar üzerindeki müstakil delilleridir.